Arkadaşlar bugün sizlerle bir iki üç bomba oynayacağız. Ee, yani roket oyunu kısacası. Ee, öncelikle buradan hemen şey kasalım. Güç kasıyoruz. Amacımız bugün ee, en yüksek yere gitmek. Umarım olur. Evet, yakıt tankımız olana kadar. Yakıt tankımız doldu. Kendi, kendi base'imize gidiyoruz. Yakıt deposu diyoruz. yüz yirmi yakıt eklendi. Biz buradan nereye basıyoruz? beş yüze basalım. yüz yirmisi doluyor zaten. Burada mağazamız varmış. Mağazada ne var? Bayağıdır oynamıyorum. Eski hesabım olduğu için. Ee, evet arkadaşlar, bendeki bu. Bu da varmış. Kaç tane var? Aslında bunu alabilirim. Bunu alırsam daha yükseğe gidebilirim. Daha fazla yakıt depoluyor. Ya da biriktirip bunu da alabilirim. Bence bunu alalım şimdi. Evet. Hemen gidelim yakıt toplayalım. Şöyle yüksek yerden toplarsak en azından bitin, bitmez, az biter. Gördüğünüz gibi topladıkça bitiyor. Şöyle. Yardımcı alacağız daha sonra arkadaşlar. Bu yardımcılar da ee, yardımcı oluyor yani yardımcı adı üstünde. Robot alacağız deseydim dediğim gibi olurdu. Hem biz götürüyoruz hem de yardımcılar götürüyor. Eğer yardımcımızın şeyi e, kapasitesi büyük olursa mesela şu kırmızı gibi. Muhtemelen Robux'ludur ama. Evet. yüz, iki yüz. Hemen gidelim arkadaşlar. Ben burayı kaç yapana kadar aktarmayayım. Burayı on bin değil, on bin fazla la. bin yapana kadar e, biriktireceğim burada. Ondan sonra hep beraber uçarız. Hatta hep beraber biriktirmeye devam ederiz.
Evet, dört yüz oldu. Arkadaşlar base kitleme de var. Kitleyelim base'imizi, başkaları girmesin. Şöyle görün. Yoksa başkaları binip, e, gelip bizden önce şuraya biniyorlar. Biz e, aç, tabi açmış oluyoruz o zamana kadar, onlar gidiyorlar, biz değil. <clears throat> Burada değişik kedi var lan. Aa, kediye bak lan. Sanki biraz zorla kafasına geçirilmiş gibi ama neyse. Çok fena bakıyor yalnız, bizi döver bu arkadaşlar. Evet, ben bunu ee, altı yüz yapınca tekrar döneceğim. Adamdaki silaha bakın arkadaşlar. Ya benimkini emme ya. Benimkini emmiyor arkadaşlar. Terbiyesiz, bak yine geldi. Gel. Evet arkadaşlar, en azından bunu da göstermiş olayım. Yanlışlıkla girdim. Bendeki bu arkadaşlar biraz fakirane ama sonra gittiğimizde muhtemelen benimki şunlardan birisi falan olur. İnşallah son vardır yani. Unutmuşum, bayağıdır oynamıyorum. Evet, devam. Evet arkadaşlar, e, altı yüz oldu. Hemen bin yapınca geçirecektik zaten. E, hemen sizle e, robot dükkanına gidelim. Köpek dükkanı diye geçiyor. Yoksa ileride köpekler böyle mi olacak? Evet, sırada günün e, sorusu var arkadaşlar. Eğer ileride köpekler e, ileride köpeklerin nasıl olacağını yorumlara yazabilirsiniz. Hemen köpek dükkanına girelim. Evet. Bendeki buymuş. Bunu satın alabiliriz. Ben hangisini satın almayı düşünüyorum şahsen? Şu çok iyi. Ben bunu almayı düşünüyorum. İnşallah alacağız. Evet, devam edelim hemen. Toplayalım. O, o ikili zıplayabiliyoruz. Neyse. Hemen şöyle dükkanımıza yakın yerden toplayalım ki. Eskiden arkadaşlarım ben bu oyuna girince bana hüpletici diyordu. Çünkü o kadar iyiydim ki yani. Ve eşyalarım falan da çok iyiydi. Şu tipe bak ya. Oğlum çok yakışıklıyım lan. Şu tipe bak.
Evet top. Ne, niye toplamışız? Toplayalım. Devam. Oradan emme. Şuraya emme. Bak burada kaldık. Ya bak. Biraz da simetri hastasıyım sanırım. Oraya emme. Bak buraya. Aa. Başka yere emiyor. Heh. Buraya. Heh, evet. Takıntılı biriyimdir. Hemen base'imiz arkamızda. Şurayı. yüz doksan, yüz doksan. O iki iki alıyor. <laughs> Daha yeni öğrenmiş gibi sanki. Koş bırak. Bin olunca devam edeceğiz arkadaşlar. Yola çıkacağız. Çünkü paramız az. Evet arkadaşlar bin oldu. Hemen binimizi aktarıyoruz. Aktar. Şimdi şurada yüz yirmi eksiklik kaldı. Gidip seksen toplayıp geleceğim. <laughs> Eksiklik kaldı. Tam yüz olması lazım oranın. Topla topla topla. seksen. seksen, seksende durduracağız. Hatta ne olur ne olmaz yanlışlık falan olur. Ben onu... Dur dur. <laughs> Neyse o zaman yüz yirmi yapalım. Böyle iki iki toplayalım. Bas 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 bas. Uzaklaş ha. Tamam. <laughs> Ah tamam oh. <laughs> C X seviye ee, şeylik gerilik. <laughs> Arkadaşım he, şeyi çıkartmadığımız içinmiş. Bu terslikte bir iş var hocam. <laughs> Bu arada hepinizin e, kandili mübarek olsun arkadaşlar. Bol bol dua edin. Hem benim için hem kendiniz için. <laughs> Ya malım ya, gidip şimdi bir daha toplayacağım. kırksa kaç toplayacağız? altmış toplamamız lazım. Son ellide uzaklaşacağım arkadaşlar. iki iki toplayacağım.
Şimdi bir daha olmuyormuş. Çıldırırım. Var ya. Oh, sonunda. Eşitlendi. Hemen şimdi şuradan değiştirelim fotoğrafımızı. Kedi çok fena bakıyor ileride. Evet bak bu, bu olabilir bak. Neymiş o, neyse. Aa, başladı. Otur şuraya. Ne zaman başlayacağız biz? Aha evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Çıktık. Burası bulutlar. Burada bir hazine var. Burayı açabiliriz. Tabii biz şu yukarıya çıkmayı planlıyoruz. Ondan sonrası da var tabii ama. Hemen yakıtımıza bakalım. Yakıtımız. Yakıt arkadaşlar zıplama tuşunun hemen orada. En altta. sekiz yüz. Bence şuraya varırız ya. İnşallah varırız arkadaşlar. Varacağız. Hadi oğlum dayan. Yapabilirsin. Şuradaki sandık var arkadaşlar. Şurada sarı sarı parıldıyorlar. Bakalım gelmiş miyiz? Çıktık arkadaşlar. Helal olsun bize. Nerede duracak acaba? Oraya çıkmaz da. Ee, burada arkadaşlar tam üç bin lira kazandık. Daha buradaki sandıkları açarak daha fazla da kazanabiliyoruz. Biliyoruz. Biliyoruz ne oğlum? bir, iki, üç, dört. dört, üç, iki, bir. Bunun bir yerde şifresi yazıyor mu hocam? Nerede bunun şifresi? Ee, bir, dört, iki, üç. Aha. Sonunda arkadaşlar. Şuradan benim bir fotoğrafımı çekin, bak yüzüm parlıyor be. Ne? Geri mi kapandı? Aha, geçebiliyormuşuz ki. E ben niye uğraştım? Kandırdılar arkadaşlar bizi.
Hadi be. Olmadı ya. Buraya nasıl çıkacağız? Heh, lan bir şey. Ya. <laughs> Zaten. Rüzgar arama.
That you can stop me now. Let's get chasing the sun, do what can be done.
Ya arkadaşlar, arkadaşım arıyor.
Go beyond, push the limits.
Arkadaşlarım arıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, ses geldiyse bile. Yani çok özür dilerim. Sizin keyfinizi bozduğum için. İnşallah bir daha aramaz. Ararsa da yapacak bir şey yok. Şöyle tamamlayayım. Onunla girerim oyuna olmadı. Bismillah. Ay! Oh, son anda. <laughs> Sanki böyle su içerken olmuş gibi oldum. Bu, bu oyunda bir hata var bence. <laughs> Aşağı tarafa atlayacağım bak şimdi. Ben buraya geçeyim en iyisi mi? Tekrar açarız. Evet arkadaşlar, geldik sonunda. Allah'a Allah bak önümüze hop hop. İkili zıplayabildiğimizi öğrendim. Yani anladım. Yeter. Sonra ne olacak? Bazı bonus mücevherlere sahip ol. Bunu da evet, yüzen adam falan var. On ikili de açılmış. Şimdi arkadaşlar şu alta bakalım. Bulutçuklara zıplayacağız. Oh my god. Evet, arkadaşım katıldı. Tur ismi. Bu arada onun YouTube kanalı YouTube kanalının ismi e, Dafiduck. Benimki de zaten bu videoyu attığım için biliyorsunuzdur. Dafiduck Tur onun kanalının ismi. Evet, bunu da açalım. Oh hayır, bu ödülü zaten almışım. Aa, neyse. Hemen arkadaşımıza gidelim. Chatten birisi bir şey yazmış. Oha! Bu senin mi? Dur. Dur ya, anne telefon numarası. Dur. Bu arada arkadaşımın gerçek ismini öğrenmek istiyorsanız Videodayım. Ha. <laughs> Bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar. Desin bekliyoruz. Takip ve beğeni atın. Teşekkür ediyoruz Rüzgar Bey. Her şey. Ara beni. Evet arkadaşlar, arasın da onun da sesini duyalım. Oha. Rüzgar bu oyunda bu kadar zengin miymiş arkadaşlar? Evet. <clears throat> Rüzgar toplasın. Bir. Evet. Hadi topla Rüzgar. Bu arada arkadaşlar e, Rüzgar arayamadı beni. Onun uçağıyla gideceğiz. E, <clears throat> Al şunu şuradan da ya. Evet. Gelin kendi base'imize uçağımızı çağıralım. Biz de yardım edelim. Yardım edebiliyor muymuşuz bakalım. Eğer yardım edebilirsek çok iyi. Onunki de kediymiş. Kızı şey yani neydi onun adı ya? Katil kedi. Zorla kafası fanusa geçirilmiş katil kedi.
Evet, çağırıyoruz uçağımı. Çağırıyorum uçağımı. Daha doğrusu konuşmayı unuttum. Çağır niye gelmiyor? Bir daha çağıralım. Aga uçağı çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor. Evet arkadaşlar, internetim kesilmişti. Kusura bakmayın. Yani rüzgarın yanında yapacağım bu sefer dükkanımı. Evet. Birazdan rüzgarla uçacağız. Arkadan kuşlar bağırıyor. Evet, bindik. <laughs> Diğer tarafa mı? Nasıl oraya çıkamıyorum oğlum? Neyse. Ee, hemen toplayalım biraz daha. Öylesine topluyorum arkadaşlar. Bakalım yardım edebilecek miyiz? Bir yardım etmeyi deneyeyim mi? İnşallah yardım edebiliriz. Sesi düzeltelim ya, çok fazla çıkıyor. Evet. Bunlar neymiş? Baş. Abi şu şeyler nerede ya? Yardımcılar. Onları bulmaya çalışıyorum. Yardımcılar var ya. Köleler. Köle. Evet, buldum arkadaşlar köle. İkinciyi de alıyorum. Evet, geldiler arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz şimdi? Satarsak kaç lira alırız ki? Bakalım. Yarı parasını alıyormuşuz arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım.
Köleler. Çalışın köleler. <laughs> İki köle. <laughs> Rüzgar da oradan köle diyor. <laughs> Oha oğlum, iç içe girdiler. Neyse. Çalışın köleler. Hadi Rüzgar, sen artık doldur da gidelim. İnşallah gelecek bu arada. Evet arkadaşlar, son bir kez daha doldurması gerekiyormuş. Doldursun. <laughs> Rüzgarınkini de düzeltelim. Oha oğlum, nereye attı beni? Oğlum geri dön diyor. Ne yazıyor orada? bir iki üç patlama başladı. Ya patlama başlamış. <laughs> Patlama başlamış. Rüzgar buradayım. Bur- Buradayım buradayım. <laughs> Neredesin diyor. Evet. Köleler iki yüz doldurmuş önce. Toplayak biz de öylesine. Evet. Bin diyor arkadaşlar Rüzgar. Oraya binemezmişim. <laughs> Arkadan kızıyor bana. Oraya binemem binemem. Bin diyor. Sağa mı binsem sola mı binsem? Tamam bindim. Ya binemiyorum. Dur. Dur dur. Dur. Binemiyorum. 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 Dur. Dur. Binemiyorum. Heh, bindim. Evet gidiyoruz. Oha oğlum, çok hızlı geçiyor. Benimki bu kadar hızlı değil. Ledlere bak.
Buraya geçmiştim. Abi yanlışlıkla atladım. Ya hayır ya. Yanlışlıkla atladım oğlum. Ne yapacağım? Abi atladım yanlışlıkla. Üf ya. <laughs> İntihar edeceğim. Bıktım. Aga. Girilmiyor yani. Girilmiyor. Yanlışlıkla atladım. Yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar. Aa, bunlar bizi çok açar. Bak bu da abi bunu alırız. Tüh. yüz lira para gerekiyor. yüz dolar. Oo, ben buraya çıkacağım. Sen de mi geleceksin? Bakalım kaç yapmış köleler. dört yüz mü? Bu ne oğlum? Çok yavaşlar. doksan altı doksan altı dolduruyorlar. He. Alalım neyse şuraya. Hmm. Çok da işe yaramaz bence bunlar.